Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mod tanıtımı, eğlenceli mod tanıtımı videosu yapacağım. Gideceğimiz yere kadar uçalım. Ne? Nasıl uçuyor bu? Bu nasıl böyle uçuyor? Minecraft değişti mi? Neyse şakanın sonuna geldik. Modun ismi Smart Moving Mod. Böyle şeyleri yapmanızı sağlıyor. Şimdi tuşlardan bahsedeyim. En işinize yarayacak tuş CTRL tuşu. Yani şunu nasıl yaptım? Zıplamadan tek blok üstünden zıplayarak da geçersiniz ciddi. Evet, CTRL'ye basıp üstüne geçerseniz bu şekilde geçebilirsiniz. Çok şekil geçiyor. Böyle CTRL'ye basıp iki blokluk yerlerden atlayabilirsiniz. Normal zıplayarak atlayamazsınız. Ama CTRL'ye bastığınızda böyle tutunur mu buraya? W'ye bastığınızda ileri doğru gidebilirsiniz. Şimdi buralardan şu şekilde zıplayıp CTRL'ye bastığınızda buraya tutunabilirsiniz. Sıra 4 blokta. Minecraft'ta 4 bloktan bir dakika game mode alayım. Minecraft'ta 4 bloktan zıplanabildiğini gördünüz mü hiç arkadaşlar? Ben size göstereceğim. Şimdi Shift'e basıp W space bar'a bastığımızda, basılı tuttuğumuzda daha doğrusu sağlık barının üstünde yeni bir tane bar oluşuyor. O bar ne kadar yükseğe zıplayabileceğinizi gösteriyor. O bar en yükseğe çıktığında her şeyden elimizi bırakıp CTRL'ye basıyoruz ve W'ye basıyoruz ve 4 blok yerlerden zıplayabiliyoruz. Sınır 4 blok. Şimdi yüzüsü göstereyim size. Dipteyken şöyle yüzersiniz. Üstte de böyle yüzersiniz. Ama Space bar'a basılı tutarak yüzerseniz şu şekilde yüzersiniz. Normalde şu şekilde yani suyun içinde yüzersiniz yani. Neyse. Geldik başka bir olaya. Siz evlerinizde merdiven kullanırsınız ama bu modla beraber fence'lerden tırmanabilirsiniz. Yani fence'lerin üzerinden atlamak normalde imkansız. Şey yapmadıktan sonra. Neydi la? Yok, öyle bir şey yok mesela. Şurada şu şekilde geçebilirsiniz. Shift'e basıp CTRL'ye bastığımızda şu şekilde yerde durur. Böyle tek blokluk yerlerden geçebilirsiniz. Mesela şuralardan. Şuradan. Şöyle geçebilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle yerlerden şöyle yapıp şöyle geçip şöyle bir dakika olmadı lan. Neyse game mode alayım. Game mode 1. Böyle slab'lerden şu şekilde parkur havası verip çıkabilirsiniz. Bir dakika olmadı.
Şöyle. Sonra geçebilirsiniz. Şu şekilde. Allah! Gitti. Neyse. İşte gördünüz. Şimdi balıklama atlayış olayı var. Şimdi arkadaşlar CTRL'ye bastığınızda, basılı tuttuğunuzda hızlı koşup Spacebar'a bastığınızda şöyle bir atlayış yapar. Balıklama. Sonra normal olarak uçuşumuz şu şekilde. Bıraktığımızda açaydım kollarımı gitme diyeydim sana yapar. Şu şekilde. Gel yarim gel buraya yapar. Bıraktığımızda şöyle gerçekçilik efekti verir. Ah düşüyorum kurtarın havası verir. Size bir şey deneyeceğiz. Şimdi şöyle alayım şunu. Tamam. Şöyle, şöyle. Size bir şey göstereceğim. O fence'lerden tırmanabiliyoruz. Tamam, bunu gördünüz. Bir de şeylerden, şu slab'lerden tırmanabiliriz. Yine CTRL'ye basacağız. Geleceğiz böyle. Ya da normal CTRL'ye basacağız. Şu şekilde üstünden tırmanacağız. Basit. Neyse, şu balıklama atlayışı, şu şeyleri de gösterdim. Şimdi göstermek istediğim şey arkadaşlar. A'ya, D'ye ya da S'ye çift bastığınızda şöyle yapar. Mesela şu şekilde engellerden geçebilirsiniz mesela. Şöyle. Lan. Klavyeme sıçayım. Şöyle. Şu şekilde geçebilirsiniz yani. Kısa bir mod tanıtımı oldu arkadaşlar. Biliyorum. İlk yaptım. Arada bir heyecanlanıp kelimeleri yutmuş olabilirim. Özür dilerim. Özür dileyelim. Dileyelim. İşte böyle mod. Yani modun geneli bu şekilde. El kol hareketleri eklemekten başka bir şey yaptığını pek bilmiyorum. Hepsini gösterdim herhalde. Bu şekilde fence'lerden tırmanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.